Arkadaşlar bugün şey çekeceğiz bugün. Ee, doğal afet oyunu çekeceğiz arkadaşlar. Aklıma biraz şey geldi ya. Hani timsah vardı arkadaşlar. Timsah hesaplı vardı, onu kaybetmiştim. Ee, güvenlik kodu vermişlerdi ama, ama o gelmemişti Gmail'e, o yüzden kaybettim. Bu kapberalı hesabı kaybetmeyeceğim çünkü e, tüm güvenlikleri kapatıp geçiş anahtarı ekledim. Yani e, en güvenli, en kolay yolu o. Neyse arkadaşlar başladık. Ama oyunda çok fazla ilacı var. Neyse, hapishane paniğiymiş. Panik ne alaka? Niye burada yani kuyruk yerine şey var? Tamam. Ben herkesten ayrı olarak buraya gideceğim ama. Tamam, güzel. Şimdi kesin alev falan çıkar. En çok falan alev, alev, alev falan çıkıyordu. Bir de arkadaşlar ben bu oyunu hileli oynamıştım ama şimdi normal oynayacağım. Hileyi bir daha falan yüklemem ya. Neyse bakalım. Hapishane bölümü var. Kantin falan. Hapishane bölümü burada, tamam. Şimdi aşağı düşersem canım gidiyor ama. Tamam, güzel. Parmaklar arasından girebiliyor muyum? Yok. Saklanacakmışız değil mi? Tamam. Meteor yağmuruymuş. Rusça oynayak. Tamam, İngilizce yaptım. Ya hileciye bak ya. Ben de bu hileyi yapıyordum lan. Tövbe bismillah. Neyse oğlum. Ne, ne oğlum bu? Neyse arkadaşlar şimdi Türkçe alak da şimdi bir şey falan olur. Ne oldu lan şimdi? Tamam. Yo, istemiyorum çık. Tamam. Öldüm değil mi? Lan enkazda kaldım. Lan enkazda kaldım. Neyse arkadaşlar enkazda kaldık da fotoğraf makinesi mi lan bu? Sen ha enkaz sanki deprem oldu. E şimdi ne oldu yani? Ne oldu? Duvara çıktım diye ne oldu yani? Umarım tüm oyunlarda Türkçedir. Neyse. Apple günü mü? Sana gününü kurtarır diyor. Kırmızı elmalar. Bilmiyorum. Nam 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 yazıyor. Click now. Şimdi tıklayalım. Tamam, tıklayalım. Yani hiçbir şey olmadı lan. Neyse. Neyse. Biz almayak zaten.
Ha bir de balon var da o, o balonu ben kullanmıyorum. Anime kızı var lan. Bu da kanatlı. Aa çok küçücük lan. Neyse arkadaşlar. Adam hala kıyafetiyle geziyor ama neyse. Şimdi dönme dolaplardan bir tanesine bineceğim. Şu yeşili yakalayabilirsem. Yakaladım tamam. Şimdi kesin aşağıya falan düşüp ölürüm ben ama. Bir an hileci zannettim. Ya da ben, ben ya da ben oraya mı çıksam ya? Lan ne oldu ekranıma? Ee ne oluyor? Yağmur mu yağıyor? Fırtına mı? Kesin fırtınadır ama. E ne oldu? Hiçbir şey olmuyor ki. Lan uçan nesne uçacak, uç, uçacak mı lan acaba? Benim de sonum böyle olacak. Neyse inşallah arkadaşlar sağ salim yere, yere inebiliriz. Ben bir oturayım yerime. Oha lan beşik gibi sallanıyor. Aa düştüm lan. Bana gelen e, zarar nerede ya? Bu ne lan sakallı kız. Neyse arkadaşlar biz gidelim. Dur lan insanlara şey soracağım. Şimdi arkadaşlar insanlar ben tatlı mıyım? Tatlı mıyım diyeceğim. Aha Sametcan Türk buldum. Lan Samet nereye gitti? Aha Türk lan. Oğlum Samet bana kulak asmıyor ki. Bu ne? Aha rokete bineceğiz. Rokete binersek her şey güzel oluyor ama.
Neyse çıkak arkadaşlar. Lan! Ha, tamam, oturmam lazım bir yere. E öldüm ki, ne oldu ki ya? Master Lukat yaratıcını. Ben bunu saymam ki hacı ya. Gittiler. Aha dağda bir kırık kız var. Lan dağa nasıl çıktı? Oha. Neyse böyle A F K kalalım. Neyse. Ha kız ölmedi lan. Bir dakika lan, ben de dağa atlayacağım. Ha boyum kısa lan benim. Neyse daha nerede arkadaşlar? Daha orada. Atlayamam ki lan. Yok, imkanı yok. Şimdi arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. Burada örümcek retro var. Thanos var. Aha boynundaki haç kolyenin aynısı lan. Aa çıktı lan oyundan. Hey, bu makine ne işe yarıyor bakalım. Bu ne? He, hava makinesiymiş. Yani ne olacağını tahmin etmemize yarıyor herhalde. Evet. Neyse arkadaşlar biz please donate falan da gireriz. Allah adamı kovalayacağım lan. Fırlatma lan derken şimdi yine roket mi gelecek? Dönüyor mu lan o? Tamam. Ben dedim roket gelecek diye. Şimdi başlatacaklar hızlı hızlı ama. İnşallah başlatmazlar hemen. Koltuğa oturdum. Otur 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 çabuk. Lan otursana. Ha, oturdum lan sonunda. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Ben oyunu bitirdim gördüğünüz gibi. Bu da kanat. Lan on üç Mayıs.
Neyse arkadaşlar. Bu da beşinci ayın on ikinci günün iki bin yirmi beş yani. Roblox'ta öyle bir takvim var ki ilk başta ya, normal takvimde aslında. Lan nereye uçtuk biz? Lan yere çakılıyoruz. Ya bu ne ya? Bu da öldürdü. Neyse arkadaşlar anlatayım. dokuz yüz doksan dokuz K B mi? Neyse arkadaşlar, e, normal takvimde gün, ay, yıl olur ama Roblox'ta önce ay, gün, sonra e, yıl geliyor. Ve yedi, yedi, yediyi kırk yedi geçe akşam saatine çektim. Zaten arkadaşlar bitirdim onu da. Basitti. Gizli geçit falan buldum. O kadardı. Aha zenci. Aga be, gözümüzün önünde şehir gidiyor. Aman kafamdan uydurdum zaten arkadaşlar. Aşağı, aşağı iteceğim hepsini. Şimdi biraz zıplıyormuş da ben düşüyordum. Hadi düş lan. Aa, düşecekti. Ben düşeceğim. Düşmesini bekliyorum da düşmedi ama şu kız A F K gibi. Düş düş hadi düş. Ana ben düştüm. Aa, üçümüz düştük. Şimdi Kemer Parkı ne oluyor? Normal bir parkta doğacağız. Evet. Ben dedim normal bir parkta doğacağız diye. Neyse en üstüne falan çıkayım. Ya tsunami mi gelecek? O ne lan öyle? Yağmur mu yağacak? Neyse hile, hile açmış olsaydım arkadaşlar buradan hepsini atardım aşağı. Neyse arkadaşlar çok mutluyum. Bu hesapta git, gitmeyecek. Aa, tipsal hesap gitti. Kardeşime verildi. Lan ne oldu lan az önce? Buradan bir düşsek arkadaşlar ölürüz. Aa, şimdi yüksek ve açık yerlerden kaçın diyor. Aşağı atlasam öleceğim zaten. Aha canım gitti bile.
Açık yerler tam. Ben tam bunun üstüne gireceğim. Fişek falan çarpar da şimdi. Neyse arkadaşlar, biraz bilgi vereyim. Dead Rails'te kardeşim madenci oldu. Ben hala hiçbir şey olamadım ama bondum on iki. Şimdi videoyu durdurup geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. Aa, bizi izleyenler de orada. Aa, kırıldı lan. Neyse ben de burada bekleyeyim. Ayaklarım küçücük zaten. Burnum kızarmış ekmek gibi. Ha, gözüm simsiyah ama aslında arkadaşlar oyun hatası mı bilmiyorum ama karakterimde kapibara gözü böyle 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 yapınca hareket ediyor ama bu e, genellikle oyunlarda siyah olur. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Görüşürüz değil. Göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi o, e, oyunda siyahtı ama şimdi normalini göstereyim. Şimdi bakın. Aslında genellikle oyunlarda şey siyah ama bazı oyunlarda tabii ki de göz oluyor. Şimdi bakın simsiyah ama bakın şimdi. Aa, gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar böyle. Yan göze bakınca çok korkutucu oluyor. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi ekranımı kaydırsam göz oraya gidiyor. Geliştirici işte e, kapibara yapan, bu kapibara yapan güzel yapmış. Ayrıntıları eklemiş. Böyle arkadaşlar ama oyunlarda neden siyah gözüküyor ben de bilmiyorum. Böyle işte. Kaydırınca falan göz takip ediyor. Video bu kadar arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Görüşürüz.